Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte daha ne yapacağımızı bilmiyorsunuz. Hemen anlatacağım ama öncelikle sizlerle birlikte bir başka bir hesabımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Yani böyle ezik oluruz. Kardeşimin hesabına geçeceğim şimdi. Ne yapacağımı anlayacaksınız. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Sadece bir like emek var bu videoda. Like attıktan sonra kanalıma abone olmadıysanız da abone olun. Sonrasında arkadaşlar bunları yaptınız ya. Tamam, benim içim rahat, sizin içiniz rahat. Ha ve de bildirim tuşlarınızı unutmuyorsunuz. Bildirim tuşlarını da açıp anında anında videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İlk gösterimlerinde bildirimini açık tutun. Evet, şimdi ben kulübü dağıttım. Sadece bir kişi kaldı. Şöyle ücretsiz şey neymiş? Evet, jeton katlayıcı iyi alalım. Bu arada görevleri açtık bugünkü videoda. Onu da izlemediyseniz şuradaki kartlardan bir yerlerden çıkar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu 60 taş. Evet, 360 taş klanlarına gireceğiz. Şimdi burada 93 kişilik şey varmış. 170 taş. Hemen girelim ama 2800 kupa. Oraya başka bulalım. Aa, bir tane var. Ya bu kadar mı inanırlar abi adamlar? Ama vallahi güzel olacak bu video. Billahi güzel olacak. Heh, şurada 2000 taş hediye. Dur. Bir saniye. Şimdi bakalım. Ana, kulüpte 99 kişi var diyor ama. 5. Ben bir kulüp bulayım arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar, buldum şu an bir tane kulüp. Dedim ki bana birisi 170 taş alabilir mi? Yalan söylemeyin, yalan atmayın ama dedim. Bakalım bunlar ne cevap verecek, onu merak ettim. Bekliyoruz bakalım kim bize şey istek atacak, kim atmayacak. Yalan var mı? Evet, bu kulüpten herhalde bir şey çıkmaz arkadaşlar. Hemen bir başka kulübe geçeriz. Peki şuraya desek kazık yazsak. Kazık.
Yok ya, biz 170 taş yazalım. Çıkmıyorlar ki. Taş. Çıksalar arkadaşlar. 193 kişilik şey var. Kulüp var. Ha, burası oydu ya. Doğru, unuttuk bak. Artık kullanacağım artık. Ha. Peki. Eğer güzel bir kulüp olsa 98 kişi var. Ona girelim. Buna girelim işte. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an bir kulübe girdik. Evet, herkes oynuyor tabii ki de. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Şimdi diyeyim şuraya arkadaşlar direkt. Taş alan var mı? Abi şunun konumunu da bir ayarlayamadım. Allah. Ya. Var mı? Gönderdim, bakalım cevap gelecek mi? Abi efsane bir video olacak da. Aha, birisi mesaj attı. Ben diyeyim bakalım, geçelim diye. Arkadaşlar bir gelsin adam, geçelim videoya. Evet arkadaşlar, adam gelmiyor niyeyse, ben istiyorum diyorum da. Gelmiyor. O zaman biz de yeni bir tane kulüp bulalım. Of, çok yorucu iş ya. İşte çok saçma. O zaman bir tane kulüp bulalım, çıkalım. He, aklıma bir şey geldi, sen gel. Gelin. En düşük bir tane kulübe gireceğim. Kaç kişilik olursa 8 kişilik olsun hadi. Şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Hepiniz eziksiniz. Tamam. Burada abi hepsi ezik ya. Abi bu kadar ezik olamazlar. Kayıtladım. Evet. Ben gerçek hesabım 9000 kupa arkadaşım, ben ne yapayım? Arkadaşlar bekliyorum. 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 Arkadaşlar yaklaşık bir saattir falan bekliyorum. Cevap yok. Ben de anlayamadım ki. Gerçek diyorum. Bir saattir bekliyorum ya.
Oynuyorlar mı? Evet. Bir saniye. Şuna bir gel. Heh. Şuraya de ki. Ya küfür olarak sayıyor ya. Eziksin. Heh, şimdi oldu. Aslında küfür etmedim yani, siz şahitsiniz. Dur. Gerçek hesabımla geleceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, istiyorsanız ben bir direkt ışınlanıp geleyim. Şunlardan da çıkayım. Işınlanıp geleyim arkadaşlar ben direkt. O zaman şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar nasıl ışınlandım direkt. Evet, üstüme gelme arkadaşlar, kulüpten çıkmıştım. Şimdi hemen Emirhan'ın profiline girip o kulübe gideyim. Evet. Bu arada böyle daha çok facecam videolarının gelmesi için arkadaşlar böyle troll videolarında bir like'ınızı alırım yani. Emirhan profil yaprak sarmayı. Evet, şimdi şuraya arkadaşlar geldim diyeyim. Geldim oğlum. Oğlum. Eziksiniz. İşte. Birinci benim. Şimdi 10.000 kupluk hesaplarla gelirler. Evet, gördüğünüz gibi zaten. Hemen şunlara istek atalım. Yani bilmiyorum yani video. Hayır, zaten 170 taş almaya girdim, olmadı. Yani Emirhan benim hesabımda. Abi yani korkuyorlar işte. Adamsanız VS'ye gelin diyeyim. Adamsanız. Şimdi biz kızısınız. VS'ye gelin oğlum. Oğlum. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle ve tabii benim yaptığım haritalarla oynayacağız arkadaşlar. Bunu da bilin.
Ne yazacaklar çok merak ettim. Bu bir tür arkadaşlar kışkırtma gibi bir şey, onu diyeyim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ben bir daha bekleyeceğim galiba. Abi niye böyle oyuncularınız var ya? Buranın başkanı kimmiş, bir saniye. Evet. Başkanı bile ezik galiba. Başkan bile ezikmiş be. Evet arkadaşlar, hala bir şey yazmıyorlar. Herhalde bunlar korktu. Yani videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bunlar bir şey beceremiyorlar. Şimdi arkadaşlar yani videomuz bu kadar olmasın. Yani bir kupa kasalım. Evet, bir kupa kasalım. Hadi bakalım BRAWL METE Show başlasın. Bazen arkadaşlar ben daha demin girmiştim, 41 savaşçı olduğumu <laughs> gördüm. 41 değilim ama. Hayaller, hayatlar. Tamam ya, niye biz böyle? Evet. Kural bug'lı. Bakın bug'ı oldu. Bak. Bug'a neden bug denir? Çünkü bug dediği için. <laughs> Güzel espri. Colette neden Colette denir? Şimdi arkadaşlar şimdi biraz Colette'den bahsedeyim. Bunun içinde güzel soğuk bir esprim var. Onu videonun en sonuna bıraktım. Hatta şimdi söyleyeceğim. Yoksa videonun sonuna bırakacaktım. Colette'in baş harfini C bilir misiniz? Şimdi yazılışı zaten C. Şimdi bir düşünün. Bir düşünün. Bakın bunu kafanıza kazıyın. Şimdi Colette yani Colette öyle yazılıyor. C'si çöp gibi. C, Ç de olabiliyor. Bunu bilin. Mesela ben çöp diyeyim. C ile yazarım. Öyle bir şey var. Eskiden Ç, özenle Ç'ye basılı tutardım. Sonrasında o yüzden Ç. Ve de arkadaşlar yani ben böyle yüksek kanallarda hiç görmedim. Şimdi şöyle göstereyim. Bunu da TikTok'ta görmüştüm. Bakın. İyi izleyin. Bakın. Aa, üzgün yüzü gördünüz mü? Bak. Colette kime aşık ve de bununla biraz konuşalım. Colette arkadaşlar tabii ki de Spike'a aşık. Biz bunu nereden alırız? Colette daha küçük bir çocuk arkadaşlar. Yani nasıl Spike'a aşık deriz? Ne oyuncaklardan anlıyoruz küçük bir çocuk olduğunu. Şimdi bakın. Şöyle yapayım. Burada biraz Spike'ları görüyoruz. Mesela bunu siz deneyebilirsiniz. Bakın.
Şöyle yandan Spike'ın fotoğrafları ve Spike'lı günlük var. Böyle bir gerçek. Biraz ses açalım. Tamam, kıstık. Yani arkadaşlar soğuk espriden bana bir şey demeyin. Bu arada arkadaşlar bana bir görev verin. Hemen aşağıya yazacağım. <coughs> Covid mu oldum, ne yaptım ya ben? Evet arkadaşlar, şu an yazılım güncellemesi yapıyorum. Covid değilim, onu bilerekten yaptım. Yani korkmayın. Ve de arkadaşlar Instagram'a yeni videomuz yayınlanmıştır arkadaşlar. Girip de beğenebilirsiniz. Şöyle sesi de açayım. Ben gideyim şarkıyla, siz kalın istiyorsanız arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Ajo Ajo.
Ulem ka një këno, s'pi sa një kom. Edhe të gënë se, me shoqë keni në dorë. Ajo hin ku dush, për mua ajo shton. Nuk jam le astin, se s'dihet edhe vam. Ina hen, se shkujti ajo, se ajo ma në stem. Ini tik ma kum që pe kusë ty dy tjem. Le këti ma dhe më kena plot tjem. I kem kese tash, po shkruajnë në Instagram, holy shit. Yo te quiero, se unë së dinero. Si ki ke, fatero. Sa një këto një të kish, po sa në nero. Po se ki. Nuk dhe po si ma donna, donna, donna. Ajo pi corona, donna, donna. I kom dy telefona, fona, fona. Nuk i mo phone, as në telefon. Nuk dhe po si ma donna, donna, donna. Ajo pi corona, donna, donna. I kom dy telefona, fona, fona. Nuk i mo phone, as në telefon.